Kardeşlerim, dengeyi kaybettiğimiz zaman, kaybettiğimiz şeyin adı İslam'dır. Müslümanlıktır. Ne sabahtan akşama kadar matem tutan, akşamdan sabaha kadar da yas tutan bir İslam anlayışı istiyoruz. Ne de deli dumrul olup sokaklarda çılgınca dolaşan, camilerde kutlama yapan bir nesil istiyoruz. Bunun ortası olması lazım. Yeri gelecek güleceğiz, yeri gelecek ağlayacağız. Ama bu liberal kafa, her şeyi kapitalist mantıkla düşünen, asgari ücretli, işveren, bağkurlu diye ayrım yapar gibi dini de böyle anlayan anlayış, tankın altına bu kirikoyu koyan anlayıştır. Bu 60 ton kaldırmaz. 6 ton da kaldırmaz. Çocuklarımızı, aile düzenimizi, vakıflarımızı, camilerimizi, bu ümmetin hayallerini, bu ümmetin umutlarını çarçur edemeyiz. Bir sonraki kuşağa İslam'ın geleceği açısından, Müslüman nesiller açısından çökmüş bir anlayış devredemeyiz. Biz ümmeti Muhammediz sallallahu aleyhi ve sellem. Kıyamete kadar enerjimizi taze tutmamız gerekiyor. Maazallah, 3 asır sonra ümmetimizin o gün yaşayanları, bugünkü coşku ile kutlanan kandilleri, rakı ile kutlanan kandillere çevirirse, lanet bugünden başlayacak. Bu denge bugün bozulmuştu çünkü. Bu baraj, 20 kilometre ötedeki şehri bastı ama 20 kilometre yukarıdaki dağda sızmaya başlamıştı.